Ah Osman, ah. Gene mi? Evet Osman, söyle bakalım hangi karakoldasın? Tamam, geliyorum.
Yaren. Alo Yaren. Yaren kızım neredesin sen ya?
Emniyetteyiz.
Hey! Ya Yaren! Lan Allah belanı versin Osman lan. Lan hayatımızı kararttın lan Osman. Alamaz. Ah ah. Ah ah. Allah belanı versin Osman lan.
Hulusi babam şimdi Süpermen gibi yetişecek.
Ya sana inanamıyorum Osman. Gerçekten evlenme teklifi ettiğin gün elin adamlarıyla kavga edip başını belaya sokmak zorunda mıydın?
Kızım Allah Allah, sen de oradaydın yani, olayı gördün yani, lafa bak. Öyle gelmiş adamlar abuk subuk sarkmalar markmalar yok. Ceylanım meylanım ceylanlar bilmem adama. Kimse benim yarenime ceylan meylan diyemez, adamın aklını alırım ha.
Bana bak Osman, bu kaçıncı? Bu kaçıncı? Bıktım bunlardan.
Top sahası vardı geçen, o bir. Ondan önce bir set vardı. O... Ya bu şimdi hayır, sen nereden itibaren olanı soruyorsun? Söyle, ona göre sayayım yani.
Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Dalga mı geçiyorsun? Ben seninle ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben seninle?
Ya neyi ne yapacaksın? Ayrılacaksın bu heriften. Hemen ayrılacaksın bundan.
Sen karışma baba. Osman bu sondu. Eğer ufacık bir tane bile vukuatın olursa o etlerini mıncırırım senin.
Ah, ne yapıyorsun ya öyle cımbızla şabar gibi.
Yaşananlar çok tatsız. Mekanda büyük hasar var.
Olayda da büyük tahrik var yani müdürüm.
Olabilir. Adamlar seni tahrik etmiş. Hakkını arayacaksın tabii. Ama seçtiğin yol yanlış. Gel şikayet et, derdini anlat ya da polisi ara, devriye ekiplerimiz var. Hemen yönlendiririz. Hakkını aramanın bin bir türlü yolu var.
Doğru, haklısınız müdürüm yani.
E bu şekilde hem kendi canını hem nişanlının canını...
Ya onlar nişanlı nişanlı değil ya. Ya affedersiniz müdürüm. Ben öylesine konuştuydum. Siz buyurun buyurun buyurun.
Bak bundan sonra akıllı ol. Bu adamlara bulaşma. Bu gece şansın yaver gitti. Ama bir daha aynı suçtan seni karşımda görürsem kesinlikle affetmem, haberin olsun.
Yok, kesinlikle müdürüm. Bir daha bu şekilde aynı şekilde öyle bir şeyler olmaz yani kesin.
Yardımlarınız için tekrar teşekkür ederiz müdür bey. Biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim.
Estağfurullah Mümtaz Bey.
İyi, o, o zaman hadi biz müsaade isteyelim ya. Ee, sağ olun, sağ olun müdür bey. Ee, kız, yürü geç sen de önüme. Bana bak, seninle de işim bitmedi. Seninle de konuşacaklarım var.
Tabii tabii babacığım, ben de senden konuşacaktım zaten. O zaman ben yarın kahveye gelirim, orada ha. Konuşuruz kahvelerimizi içerken.
Tövbe yarabbim.
Hoşça kal. Babacığım. Efendim hürmetler, hayırlı vazifeler. Sağ olun.